Kanalımda bugün sizlerle sulu sulu ekmek banmalık çok lezzetli Arnavutköy salatası tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, açıklamalarda da aşağıda her aşaması yazmakta. 1 adet kırmızı soğanımızı piyazlık doğruyoruz ve bir kap içerisine alıyoruz. Üzerine yarım çay kaşığı tuz ilavesi yapıyoruz. Avucumuzla ova ova karıştırıyoruz. 3 adet domatesimizin kabuğunu soyuyoruz. Küçük küçük doğruyoruz. Soğanların üzerine döküyoruz. 1,5 yemek kaşığı soya sosu ve 4 yemek kaşığı zeytinyağını da ekleyip birbirleriyle harmanlaya harmanlaya karıştırıyoruz. Salata ya da meze yerine tüketebileceğiniz Arnavutköy salatası hazır. Servis tabağına salatayı boşaltarak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.